Hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul haftanın son günü bugün kapanış gününde ve saat 10'da endeks açılır açılmaz kamu aydınlatma platformuna bildirilen yeni bir haber ile karşınızdayız. Dün akşam arkadaşlar, Perşembe günü Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı ve bu bültenden 10 adet sermaye arttırımına onay çıkmıştı. Bu haberlerden birisi, bu onaylardan birisi Oyak Çimento Fabrikaları Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu arkadaşlar. Oyak Çimento bedel sermaye arttırımına ilişkin Sermaye Piyasası Kurulu onayı hakkında. Evet, 1 milyar 246 milyon 578 bin 406 olan sermayesini %289.99 oranında iç kaynaklardan bedelsiz vererek 4 milyar 861 bin 655'e şirket yükseltecek ve bu arkadaşlar SPK tarafından onaylanmış durumda. Artık bundan sonra şirketin yayınlayacağı takvim önemli oluyor. Evet, Oyak Çimento Fabrikaları Anonim Şirketi'nin sevgili dostlar, tekrarlıyorum, %290 diyelim oranındaki iç kaynaklardan bedelsiz pay vermesi SPK tarafından onaylandı. %290 oranında şirket bölünecek. Yakında şirketin bu bedelsiz takvimini yayınlaması bekleniyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Bize destek olmak için yorumlarınıza, beğenilerinize çok çok ihtiyacımız var. Ayrıca kanalımıza da abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar arkadaşlar.